Merhaba arkadaşlarım. Biliyorsunuz Allah'ın izniyle mübarek Ramazan ayımız, bereket ayımız geldi. Bu Ramazan'da artık evimizde iftar yapamayacağız. Mutlu mutlu eğlenemeyeceğiz. Ne yapalım? Sağlığımız için bunlara katlanacağız. Ben de şöyle durdum durdum evde canım sıkıldı. Ne yapayım ne yapayım dedim. Şöyle dedim bir telefon edeyim bakayım akrabalara iftara çağırayım dedim. Bakın ne yapacaklar dedim. Bir deneyeyim dedim. Bakalım ne diyecekler bana. İftara geliriz mi diyecekler, gelmeyeceğiz mi diyecekler. Bir deneme yapayım. Sağlığımız için arkadaşlar bu sene artık birbirimize iftara gitmeyeceğiz. Şimdi ilk şu yeğenim Fehmi'den bir başlayayım bakayım. Bir arayayım. Birkaç tane akrabamı arayacağım. Bakalım ne diyecekler. Çalıyor.
Alo.
Alo.
Vay dayım, ne haber?
Sağ ol yeğenim benim. Sen nasılsın?
Çok şükür ya. Çok şükür dayım, ne olsun ya. Aynı iş güç devam.
Ne yapıyorsun? Çalışıyor musun? İşe gidiyor musun?
Çalışıyorum çalışıyorum. Bizim sektör hala devam. Arada bir gidiyorum. Her gün gitmiyorum da. 3 günde bir gidiyorum ben.
Ben de evdeyim ya dayısının ya. Ben de evdeyim de. Ya ben seni niye aradım biliyor musun dayını?
Anladım dayım. Efendim dayım.
Ya pazartesi günü akşam <clears throat> yasak bitiyor. Pazartesi günü akşam ya ailece gelin de iftar yapalım ya.
İftar yapalım yapmasına dayım. Ben de çok isterdim de. Tamam yasak bitiyor da gene bu ortalıkta malum biliyorsun karantina denen olay var. Hani şimdi hani olmaz yani. Ne olur ne olmaz size geçer. Ondan korkarız. Bizde vardır size geçer.
Ya ben de aklıma geldi de şöyle bir iftara çağırayım dedim ya.
Yok yani dayım. Ha, güzel etmişsin de yani şu zamanda olmaz. Yoksa tabii gelmek isterdim. Siz de bize gelin, biz de size gelelim. Ama şu zaman zaten biliyorsun sıkıntılı bir zamandayız. Bu Ramazan ne yazık ki buruk geçecek ama ne olsun be dayım. Bu Ramazan'da öyle olsun.
Tamam yeğenim benim. Yeğenim ben seni tebrik ederim. Ben de bir şaka yaptım. YouTube'a çekiyorum YouTube'a.
<laughs> Ben de şüphelendim zaten.
<laughs> YouTube'a çekiyorum. Bir dedim şöyle bir dedim aile dedim.
Çağırmaz dedim. Sıkıntı var.
Aile dedim bakalım bizim aile dedim akıllı mı değil mi? Şöyle bir dedim bakalım. İşte aferin aferin. Sağlığımız için bu sene iftar yok. Dayısını seneye Allah kısmet ederse seneye görüşürüz. Hadi kendine iyi bak. Selam söyle çocuklar.
İnşallah dayım benim öpüyorum ellerinden.
Herkese selam söyle.
Yengeme selam söyle. Öpüyorum ellerinden.
Aleyküm selam. Hadi görüşürüz.
Allah'a emanet.
Sağ ol, Allah razı olsun. Hadi görüşürüz.
Sağ olun. Sağ olun.
Birader arayayım bakayım şimdi. Yeğen gelmem dedi. Şimdi bir de birader arayayım bakayım. Bir de birader arayayım bakayım. O ne yapacak? O ne diyecek? Çalıyor.
Alo.
Alo.
Efendim amca.
Nasıl yeğenim, ne yapıyorsun?
İyiyim amcam, ne olsun vallahi işte yemek yedik şimdi oturduk. Ondan sonra televizyon izliyorduk. Sen nasılsın?
Sağ baba nerede?
Babam uyuyor.
Ha, o iyi, oruç yaptı demek ki o zaman onu. Ha, bana bak.
Aynen şimdi birazcık uykuya daldı. Ben de biz de rahatsız etmeyelim dedik.
Tamam amcasını bak, ben niye aradım biliyor musun?
Yarın hayırdır amcam?
İftara çağıracağım sizi iftara.
Ha, Allah etsin amcam. Bu aralar biliyorsun işte böyle koronavirüs falan, o yüzden pek iftar gelip gitme zor oluyor be amca.
Allah Allah. Gelmiyor, gelmez misiniz?
Gelemeyiz amca. Nasıl gelelim baksana. Bu sene böyle gel, seneye acısını çıkartırız inşallah.
Aferin amcasının benim, aferin. Ben de YouTube'a atacağım, YouTube'a. YouTube için video çektim.
<laughs> Bak gördün teşekkür ederim.
<laughs> YouTube için video çektim. Bakayım dedim, benim akrabalar dedim nasıl, uyanık mı, akıllı mı dedim bakalım. Aferin, ben sağlığınızı kıymetini bilin. Allah kısmet seneye mutlu mutlu Allah izniyle yaparız iftarlarımızı, Allah izin verirse.
İnşallah amcacığım, inşallah. Allah erdirsin de inşallah hep birlikte bunu da atlatacağız inşallah.
Sağ ol amcası. Hadi babana falan hep selam söyle. Yengeme falan ellerinden öperim. Kendine iyi bak, görüşürüz.
Aleykümselam amcam.
Hadi güle güle.
Görüşürüz amcam. Haydi güle güle.
Sağ ol, güle güle.
Sen de selam söyle.
Aleyküm selam. Şimdi de iki tane yeğenler aradık. Onlardan bir şey çıkmadı. Onlar bakalım diye. Şimdi sıra oğlum arayacağım şimdi. Bir de oğlum arayayım bakayım. Oğlum arayayım bakayım. Çalıyor. İnşallah uyumamışlardır.
Alo.
Alo.
Efendim baba.
Ne var oğlum?
İyi, sen ne haber?
İyi vallahi, ne yapıyorsun? İyisin.
İyi, oturuyoruz evde, ne yapalım işte bildiğin gibi.
Ne zamandan beri de görüşemedik bu oğlum.
Yasak masak.
Özledim be.
Ne yapalım baba, bu korona yüzünden böyle.
Ha, biz ya pazartesi günü akşama bir organizasyon yapıyoruz ya.
Ne organizasyonu?
Ya bütün akrabaları falan çağıracağız işte. Bir iftar yapalım ya.
Nerede? Evde mi?
Evde olacak. Nerede olacak Allah Allah. Evde yapacağız tabii.
Yok abi, olur mu? Korona zamanında iftar mı olur baba, saçmalama ya.
Niye oğlum?
Ha, online yaparsan yaparsın. Kameralı herkes oturur böyle kendi evinden bağlanır. Öyle iftar olmuş olur. Öyle iftar yok. Toplu alanda buluşmak olmaz. Yasak şu anda.
Sen benim oğlumsun. Sen de gelmeyecek misin? Ben seni çağırıyorum ya.
Ne yapalım baba, bu oğlumsu bu herkesi etkileyen bir şey yani sağlık açısından. Hadi bize bir şey olmaz ama size bir şey olursa olmaz öyle şey.
Ne yapayım?
Sonra sonra yapacağız bunları.
Çağırmayayım mı kimseyi?
Yok yok, hiç bulaşma o işlere. Bitsin korona şeyleri, ondan sonra buluşalım.
Allah Allah, bu sene iftar yapamayacağız mı ailece ya?
Bu sene olmayacak artık. Bak bayramdan sonra bitecek diyorlar. Bayramdan sonra bakacağız.
He.
Yapacak bir şey yok baba, idare edeceğiz.
Ulan,
Yarınlarımız için bugünleri feragat edeceğiz işte.
ulan biz de bir sürü erzak merzak aldık. Bir sürü masrafa girdik oğlum iftar vereceğiz diye ya.
Ya nasıl iftar vereceğiz diye böyle söylüyorsun? Bilmiyor musun sen ne olduğunu, ne olmadığını?
Ya ne...
Korona var. Yasak geliyor sürekli. Hafta sonları zaten yasak sürekli.
He, neyse.
Bu yasaklar niye? Korona, insanlar bir arada toplanmasın, korona bulaşmasın diye.
Ha, çağırmayayım mı kimseyi?
Yok yok, çağırma, hiç bulaşma öyle şeylere.
Oğlum ben de zaten şaka yaptım. Bana dedim yiyecek mi benim oğlan dedim ama aferin akıllısın lan. <laughs> YouTube'a çekiyorum YouTube'a.
Ee, YouTube'a mı?
<clears throat> YouTube'a çektim. Ha. Demin yeğenleri aradım.
He.
Onlar da gelmediler. Onda da hiçbir tanesi gelmedi vallahi. Amcanı aradım.
He.
<laughs> Sema çıktı. O dedi amca dedi gelemeyiz dedi.
He. Doğru söylemiş. Bak aferin, herkes aklın yolu bir.
İyi oğlum hadi var mı?
Sen ne yapıyorsun? Kamu spotu mu çekiyorsun?
Kamu spotu çekiyorum, bir video çekeyim dedim ya. Ne yapayım evdeyim. Şöyle bir video çekeyim bakayım dedim. Bakalım nasıl bir aklıma geldi öyle. Tamam oğlum benim görüşürüz. Kendine iyi bak.
İyi hadi öpüyorum babacığım.
Hadi iyi akşamlar. Bir de yeğenimi arayayım bakayım. Bir de yeğenimi arayayım. Ondan sonra kimseyi aramıyorum bakalım. Bir de yeğenimi de bir arayayım son. O ne diyecek bakalım. Hadi görüşürüz. Hadi.
Hadi görüşürüz abi.
Hadi öyle. Ya. Bir de Sevgi'yi arayayım. Videomu bitireyim bakayım. 4 tane. Arayalım. Çalıyor.
Efendim?
Ne var? Yeğenim nasıl?
İyiyim dayı sen. İyiyim dayı, sen nasılsın?
İyiyim vallahi. Oturuyoruz evde. Ne yapalım ya? Özledim yeğenim ya.
Aynen, biz de özledik ama ne yapacaksın işte, koronalı günler.
İyi ya, Allah kurtaracak yeğenim bizi. Allah kurtaracak bu işlerden. Merak etme sen.
İnşallah dayım inşallah. Sen nasılsın? Yengem ne yapıyor? Alican ne yapıyor?
İyi vallahi işte bir de hafta sonu zaten sokağa çıkma yasağı vardı. Evdeyiz şimdi.
Evet.
Pazartesi biter.
Bakalım inşallah biter.
Pazartesi sizi iftara çağırıyoruz. Komple ailece.
Yok. Yok dayım, gelemeyiz, kusura bakma. Online yaparsan geliriz.
Niye gelemiyorsunuz ya?
Dışarıdan
Bir sürü hazırlık yaptık yeğenim ya.
teşekkür ederiz. Siz afiyetle yiyin, biz de kameradan eşlik ederiz size artık. Dayı korona var dışarıda, olur mu öyle şeyler ya? Bulaşır bulaşır.
Aferin yeğenim benim. Aferin yeğenim. Ben de YouTube'a video çekiyorum YouTube'a. <laughs>
Aa yapma dayı, niye böyle?
Bir sosyal deney yapayım dedim. Bakayım dedim benim akrabalar iftara geliyor mu gelmiyor mu? Bir deneme yapayım dedim dayısını.
Aa, bilinçli insanlarız dayıcığım, aşk olsun. Niye öyle diyorsun?
Sülalemle gurur duyuyorum, gurur duyuyorum. Hepinizi seviyorum. İşte bütün herkes böyle olması lazım. Bu sene böyle olması lazım.
Sağ ol. Aynen. Seneye çıkartırız acısını.
Tamam dayısını benim, hadi öpüyorum. Kendine iyi bak.
Öptüm. Yengeme de selam söyle dayıcığım.
Aleyküm selam. Hadi iyi geceler. Görüşürüz. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlarım, bu kadar arama yeter. Kaç kişi aradım? 4 kişi aradım. Dördünden de olumlu cevap aldık. Böyle cevapları, bu ara böyle cevaplar bize çok lazım. İşlerinden bir tanesi demedi ki tamam geliriz iftara, gideriz iftara demedi. Demek ki sağlık her şeyden önemli. Allah sağlık verdikçe çok iftarlar yaparız arkadaşlar. Ben de bunu bir sosyal deney olarak yaptım. Bütün herkes akraba. Bak benim oğlum bile gelmiyor arkadaşlar. Evladım, kendi öz oğlum bile gelmiyor. Demek ki sağlık önemli. Diyor ki baba size bulaşabilir diyor yani. Bizden size bulaşabilir diyor. Onlar şimdi işe güce gidiyor ya. İşe gittikleri için size bulaşabilir. Bizi düşündükleri için diyor. Herkes birbirini düşünsün arkadaşlar. Akrabalar birbirini düşünsün. Eş, dost, komşu herkes birbirini düşünsün. Ne yapalım? Seneye yaparız Allah'ın izniyle iftarlarımızı. Bu videomu da böyle aklıma geldi. Dün aklıma geldi. Dedim böyle bir sosyal deney yapayım. Akrabalar arasında bakayım. Olacak mı olmayacak mı dedim. Bir arayayım çekeyim dedim. Ve bu videomu da böyle çektim arkadaşlarım. Hepinize mutlu, sağlıklı Ramazanlar dilerim. Allah bereketiniz, rızkınız bol olsun. Seneye Allah'ın bu günleri bize yok eder, gider ve seneye çok sağlıklı bir hayatımız olur dileğimle. Ama gelecek bizi çok güzel günler bekliyor, çok iyi günler bekliyor. Sabredelim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlarım benim. Beğeni yapmayı unutmayalım. Abone olmayı unutmayalım. Birbirimize yardımcı olalım. Selam.